Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Doktor Öğretim Üyesi Burcu Türk ben, Psikoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. Şu anda sizlere Klinik Psikoloji Yüksek Lisans Programı'ndan bahsetmiş olacağım. Klinik Psikoloji Yüksek Lisans Programı öğrencilerimizi sadece biz psikoloji ve rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümü mezunu olan öğrencileri kabul ediyoruz bu programa. Neden Klinik Psikoloji Yüksek Lisans Programı'na yapma ihtiyacı duyuyor öğrenciler? Çünkü duygusal ve davranışsal sorunların sağaltımında, tedavisinde ve o terapi süreçlerinde yer alabilmek için uzmanlaşma ihtiyacı doğuyor. Psikoloji lisans veya rehberlik ve psikolojik danışmanlık lisans bölümleri bu anlamda tek başına yeterli olmayabiliyor çünkü. Ve uzmanlaşmak adına da bu yüksek lisans programına başvurabiliyorlar. Biz yüksek lisans programımızın içerisinde mevcut derslerimizin arasında araştırma yöntemlerine özellikle önem veriyoruz. Bunun yanı sıra staj programlarımız var. Aynı zamanda süpervizyon derslerimiz var ki bu klinik psikolojinin olmazsa olmazlarındandır. Öğrenciler bunlara yönelik derslerin içeriklerini aldıktan sonra tez aşamasına geçiyorlar. Ve en az 4, maksimum da 6 dönem içerisinde de böylece tezli yüksek lisans programından mezun olmuş oluyorlar. Bu programı bitirdikten sonra da hastaneler, çeşitli sağlık kuruluşları, psikiyatri merkezleri, danışmanlık merkezleri, aile toplum sağlığı merkezleri gibi kuruluşlarda çalışabilmekteler. Biz de sizleri bu programda aramızda görmekten mutluluk duyarız.